Neyse bak sen beni yine ciddiye almıyorsun. Diyorum ki YouTube'da ciddi para var. Yükleyelim videoları, indirelim mangırları.
Oğlum bir sus ya. Kafamı ütüledin sabahtan belli. Ne YouTube'u ne kanalı. Ben otoparkta duracaksın dedi, bilmiyor musun?
Peki sen değil misin arabaların tavanında uzanıp şov yapan? Sen değil misin mahalledeki bütün çocukları bilek güreşinde mağlup eden? Berkcan! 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 Sen değil misin saçlarını ineklere yallatıp selfie çeken ve Instagram'a koyan binlerce beğeni alan yakışıklı? Sen de gel şampiyon.
Tamam söyle lan. Ne yapayım söyle hadi.
Yusuf video çekelim diyorum. Fenomen ol. Artık menajerim benim. Her şey yarı yarıya.
Yüzde yirmi veririm.
Ha şöyle.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hamama girmeden nasıl terlenir videosu çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın sakın.
Yalnız bir şey soracağım. Hamama gitmeden nasıl terliyorsun sen? Ayak mı yapıyorsun bize?
Şekerli gazozumuzu çıplak kuzularımıza dökerek ovalıyoruz. Öğleden sonra güneş çıkınca ayva yiyoruz zaten. Yapış yapış oluyoruz arkadaşlar.
Ee ne diyorsun? Yeni şarkı tamam mı? Berkcan'dan rapçi olur mu?
Hem biyolojik hem kronolojik hem de psikolojik açıdan bence bu olay imkansız.
Bunu şunu şunu bilmem ama topak kazım başa kaka taşa vura Berkcan rap bu adı git atarım sana bana ona buna hep birlikte baba sula düşme benim lafa kafa yaka çıka başa kuka onu bunu şunu şunu bilmem ama topak kazım başa kaka taşa vura.
Berkcan klip çekmiş. Yedi milyon tıklanmış.
Ne dedin sen? Berkcan! Berkcan!
İzlemden araba geçti ama ölmedim videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Birazdan bir kamyonun sonrasında bir iş makinesinin altına yatacağım. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hadi izleyelim. Çekti mi Sacit? Bugün sizlere oto yıkamada beş saniyede nasıl gusül abdesti alınır onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone. Allah belanı versin Sacit. Ben sana eski bir kayıt dedim. Yüzyılın sosyal deneyini çekeceğiz. Milyonlarca tıklanacağız kanka.
Aman kurban olayım yapma. Ben biliyorum onu. Bana anlatmıştın. Bizi kıtır kıtır dolarlar abi.
Hiçbir şey olmaz. Sen güven bana.
Kanka öldüm koşmaktan. Ben sana söylemedim mi?
Oğlum oğlum kaydır geri kaydır. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Beş dakika ara vermeden dövdü şerefsizler. Yok yani insan bir mola vermez mi ya? Çektin mi Sacit?
İlk beş dakikasını çektim abi. Gerisi bende yok. Maviye düş.
Ha.
Dayak yeme videosuna hoş geldiniz. Kanalıma abone olun abiler.
Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Işık, kamera.
Sen beni bitirdin, darbeder ettin, çektin gittin, beni mahvettin. Benim adım neydi, tam hayretti. Sen adam satmayı nasıl keşfetti? Seçtim bir küfürü, adı şeref etti. Tintine tintin beni mahvetti. Sen bilirdin hani hani beni yarim, hani beni yarim, hani hani yarim. Bak bana.
Ne diyorsun Mustafa abi? Bundan bir şey olur mu?
Olur olur. Heyecanlı çocuk.
Olmazsa olan bana olacak. Daha buna klip çekeceğiz. Bu işler masraflı biliyorsun.
Olur olur, takma kafana.
Saçlarını kırmızıya boyayalım diyorum.
Yani marjinallik her zaman para yapar. Bak Mahmut Tuncer'e götürdü paraları.
Mahmut Tuncer'in neresi marjinal abi?
Şarkıları.
Anladım abi.
Ulan İstanbul, çok büyüksün biliyor musun? Kim bilir kimleri yuttun. Ama beni yutamayacaksın. Çünkü bir gün öyle büyüyeceğim ki sen bile bana dar geleceksin. Hatta bir gün bana Berkcan diyemeyeceksin. Berkcan Bey diye sesleneceksin.
Abi iyi misin?
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi Sacit.
Benim abi bak korkutuyorsun beni.
İyiyim Sacit. Hatta bomba gibiyim. Saniyede beş bin izlenen altın çocuk olacağım. Kızlar önümde paspas olacak. Yok yok, bu lafı kullanmayalım.
Neden abi?
Feministlerle başımız belaya girmesin.
Maşallah.